Herkese selam. Harika bir doğadan sizlere selam veriyorum. Biz geldik bile. Sarmaşık topluyoruz. Kızçemi okuldan aldık.
Merhaba.
Merhaba. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Malum deprem, sel, felaket derken hiç içimden vlog çekmek gelmedi inanın. Ara ara yine çok sık olmamak şartıyla ara ara yine vloglarımız belki gelir.
Evet, gelecek.
<laughs> Çok sorun oluyordu çünkü Instagram DM'den Filiz Hanım neredesiniz, vlog yok diye çok sordunuz. Böyle güzel bir doğadan sizlere bugün çekimler yapayım istedim. Sarmaşık topluyoruz biz. Arabayı da şuraya karşıya bıraktık gördüğünüz gibi. Karşıda eşim de <laughs> sarmaşık topluyor.
Ekşi anne, bir tane ekşi bir şey varmış. Ekşi kulak.
Ekşi kulak, evet. Ekşi kulak çok güzel olur.
İyiydi.
Salatalarda hele. Böyle bakalım. Bizde durumlar aynı bildiğiniz gibi. Yani ev hali. Çocuklar okula gelip gidiyorlar. Ben evde. Yine diğer YouTube kanalımın çekimleri derken günler gerçekten çok çok hızlı gelip geçiyorlar.
Çok yorucu. Bir de çok.
Sen dikkat et aşkım. <laughs> Bayağı da topladım maşallah. Tam zaman olduğu için eğer bir hafta daha geç kalsak buralardan bulmak mümkün değil.
Buraya çıkabiliyor muyum?
Çünkü herkes el gezdiriyor buraları. Satış yapıyorlar. Bağ bağ toplayıp satış yapıyorlar. Biliyorsunuz bağı zaten 40-50 TL burada.
Ben sana tutarım baba.
Sizin oralarda ne kadar bilmiyorum. Ay, dikkat et Süleyman.
Ama biz bir 40 lira topladık herhalde. Bir dakika.
Ay yavaş yavaş.
Gel.
Yani sarmaşık düz yerde olmaz arkadaşlar.
Anne.
Bakın bu şekilde çalı diplerinde görünmez, çok gizemli bir bitkidir. Yani böyle.
Evet.
Bunlar ekşi kulak.
Ekşi kulaklar. Ay bayılırım bunu.
Bak ekşisi şu kırmızı şey zaten.
Salatası. Evet, salatası muhteşem olur.
Damarları.
Fazla yok muydu?
Al kızım bir tane var.
Ay oraya çıkamıyorum ben.
Şu kadar bulabildik. Bak
Çok güzel
Çok
şu ağırmış.
bulmuşsun. Çok güzel.
güzel.
Çok güzel bulmuşsun.
Bunu ne yapacağız?
Biz devam ediyoruz.
Anne bu çok güzel.
Çok güzel ve ekşi olur. Şöyle yine ekmek getirdim. Ekmek arası domates, peynir yapacağım.
Şöyle yapalım.
Portakaldır, elmadır, muzdur vesaire koyduk. İşte böyle. Görüşürüz. Oo, komşu komşu nasılsın?
İyi.
İyi misin?
İyi.
Nasıl gidiyor hayat çalıların arasında? <laughs> Bakar mısın?
Güzel kız.
Anneciğim yerden kalkar mısın? Yaştırdın. Yağmur yağdı gece. Bakalım bugün nasibimizde ne kadar olacak arkadaşlar, merak ediyorum. Şimdiden bir bağ derler, şöyle bir bağ.
Çok bayağı.
Pazarlarda falan satılıyor ya. O şekilde topladık 15-20 dakikada. Güzel var burada. Güzelmiş. Ben demiyorum zaten. Ben topladım demiyorum. Ben 2-3 tanecik topladım. Böyle bakalım. Fiyatlar da uçmuş bu sene. Bir bağı 35-40 TL. Yani iki bağdan zaten doğru düzgün yemek oluyor. Bir bağdan çok az oluyor. Eğer 4-5 kişiyseniz.
Allah.
Hem hava aldık mis gibi. Doğa, o kadar güzel hava, mis gibi. Yani cennet ülkem. Bu arada ben Ege bölgesindeyim. Daha önce de sizlere söylemiştim. Hatırlamıyorum söyledim mi söylemedim mi. Şöyle evden gelirken peynir de koymuştum. Domates getirdim. <laughs> Gelirken de ekmek aldık. Şöyle domatesli peynirli ekmek arası canım çekti. Ne zamandır istiyordum.
Aynen.
Şöyle sarmaşık toplamaya gidersek yaparım diye. Çok severim. Böyle yeşillik, dağ, bayırda. Çok severim bu şekilde ekmek arası yemeği.
Aynen.
Hiç özenti mezenti yok yani. Yani hiç sofra mofra kurulum, hiçbir şey getirmedim. Sofra bezidir vesairedir. Ayakta. Ayakta böyle ne güzel. Atıştıracağız. Eşime bekliyorum. Hala gelmedi. Böyle bakalım, sizlere de göstereyim istedim. O kimin kocası? O benim kocam. Şöyle bir tane buldum şurada. Nasıl bakın. Kayboluyor. Bütün yeşilliklerin arasında kayboluyor. Bulması çok zor. Şöyle ayı. Bakın. Şöyle.
Aşkım o bir tane değil onun, farkında mısın?
Evet, bir tane değil, 2-3 tane var burada.
Baba.
Hı. Tabii.
Onlara bak.
Evet.
Bir tane buldunuz mu arkası gelir. Çünkü tohum olduğu için. Şurada da var ama çok ince. Ha, şurada da var. Gel Süleyman, sen bu tarafa in.
E sen şunları niye almıyorsun hayatım?
Hani görmüyorum. Ha, şurada da var. <laughs> Çok zor ya. Yeşillik gözü dalıyor insanın.
Aynen. Anneciğim benim.
Ver onları bana.
Bak burada var bak.
Anneciğim çekilir misin? Ben
Anneciğim sen buraya gelmesen iyi olurdu bence.
Hayır buradan gel. Buradan incir.
Bunu
Hadi in madem. Oradan inecekmişiz hadi. Şöyle biz devam ediyoruz toplamaya. Yani buldukça arkası geliyor. Ve insan çok zevk alıyor toplarken.
dallar. Anne dallar seni tutuyor.
Yalnız buraya geldiğinizde en eski kıyafetleri giymemiz gerekiyor ama maalesef ben yine bir yanlışlık yaptım.
Şu dala dokun anne.
Böyle bakalım. Ay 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 ayağım. Şöyle. Bayağı bir enerji topladım. Şöyle ekşi kulaklıkta toplayalım. Şöyle. Şöyle. Böyle bakalım.
Anne bulduğum dalara bak.
<laughs> Ecrin de heyecanlandı. Bulduğunu beni gösteriyor. Yoruldum. Alışkın değiliz sürekli evde. Hamlaştık artık.
Anneciğim buradan gidilmez Allah.
Efendim annem. Ya sık sık geliriz artık. İlkbahar ben dışarıya kendimi atmaya çalışıyorum.
Diken burası. Anne diken burası gidilmez. Acıdı bacağım. Baksana anne.
Böyle bakalım, devam edelim.
Çiçeği. Çiçeği.
Lalelerimiz, çok severim laleyi.
Dur alacağım onu alacağım.
Ne toplardım küçükken, küçükken köye çok giderdik biz. Çok gittiğimizden çocukluğum hep bu şekilde. Çiçekler, böcekler, laleler burnumda tütüyor diyebilirim.
Ana babam gitti.
Biz devam edelim. Tekrar sizlere son aşamalarını da gösteririm. Hem çekimi hem toplaması çok zor. Çok zor çünkü çalıları bir taraftan ayağımla bastırıyorum. Ay, nerelere geldik biz. <laughs> Kaybolduk. Evet, sarmaşıklarımızı topladık.
Şimdi şunları ayıralım artık.
Şöyle poşet.
Bir dakika. Şunları ayıralım mı? Ayıralım, toplu yapalım.
Toplu yapalım.
Kuş konmazlar. Sarmaş ayırmayalım mı?
Ayırsan da olur. Şöyle ayıralım.
Bence ayıralım.
Şöyle şunlar kuşkonmaz. Şöyle şunlar da sarmaşık.
Nasıl? Ben bunları sarmaşık sandım.
Maşallah şöyle arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir 3 bağ var burada.
Kuş var.
Yani yaklaşık bir 120-150 TL'lik sarmaşık topladık. Tabii farklı bölgelerde daha pahalı.
Ha, ben de elimde.
Bizim burada çok fazlasıyla olur Ege bölgesinde.
Bu kuşkonmaz mı?
Hele pazarda yani bolca sarmaşık görebilirsin.
Evet kızım.
Biz yazdan bu şekilde yaparız. Dondurucuyu falan koyarım. Kışın birer
Kuşkonmaz değil mi?
Evet.
kavrumluk içerisinde birkaç yumurta çakarız. Oh mis, çok güzel. Bugünün hasılatı bu şekilde. Daha toplansa bu kadar daha çıkar. Ama eşim yoruldu. Tabii ben giremiyorum. Çalı yüzümü her tarafımı çizdiriyorum. Şöyle elim falan nasibini aldı yani.
Ben mesela elimi yaptım. Ben de elimi yaptım.
<laughs> Ecrin de aldı. Böyle bakalım kızlar. Akşamı yaptık. Bakalım giderken bir çay içecek bir yer bulursak dinleniriz. Eğer bulamazsak direkt eve geçeriz. Sarmaşıkları eve geçmeden önce bu şekilde bağ bağ ayırayım. Kuşkonmazları bu şekilde. Sarmaşıkları da bu şekilde. Şöyle. Bayağı da güzel yaptık. Mis gibi kavurması olur bunun. Bol soğanlı. İçine bol yumurta. Mis gibi. Şöyle kuşkonmazlarını. Böyle. Geçen yıl hatta YouTube kanalıma çekimini yapmıştım. Çok beğenildi. Bilmeyenler varmış çünkü. Çok güzel, biz nereden bulabiliriz falan dediler. Tabii ki her yerde satılmıyor. Böyle bakalım. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Kameramanım da Ecrin Hanım. <laughs> Anne çekeceğim dedi illa ki. Çek madem kızım dedim. Böyle bakalım arkadaşlar. Biz artık bu kadar yeter. Nasibimizde bu kadar varmış. Görüşürüz tekrar. Evet. Ganimetlerimiz bugünkü. <laughs> 2 gün kavururum ben bunu. 2 tavalık. Şöyle bol bol. Hadi bakalım. Arabayı binelim gidelim artık. <laughs> Yeşil Deniz'in çekildiği kasaba burası. Bize çok yakın. Dizi çekimi varmış. Merak ettik bakalım. <laughs> Girebilecek miyiz?
Süleyman'ın motoru. Akşam ettik. Saat 5'e geldi. Biraz dinlendik. Bir çay kahve içtik. Yeşil Deniz biliyorsunuz bizim burayı çok yakın. 10 dakikalık bir mesafemiz var. Küçük bir kasabada oynuyor. Ama Süleymanlar ya da diğer başrol oyuncuları yoktu. Çektik geldik. Çekimi de unutmuşum. Sizlere de çekecektim ama unutmuşum. Sadece birkaç parça bir şey çektim. Böyle bakalım, artık yorulduk. Eve geçip bir şöyle dinleneceğim. Çok güzel villalar yapılıyor. Biz geldik. Hemen gelir gelmez de sarmaşıklarımı şöyle suya koydum. Suya koyunca nasıl çiçek gibi açtılar, direldiler gördüğünüz gibi. Çok güzel oldular. Şöyle iki çeşitli biliyorsunuz. Orada toparlarken söylemiştim. Böyle bakalım, bugün pişiremeyeceğim. Bu şekilde bir gün durabilir. Yalnız 2-3 gün kesinlikle duramaz suda. Bir gün durabilir. Yarın pişiririm artık. Böyle bakalım, biraz dinleneceğim. Bayağı bir yorulmuşuz. Hatta eşim kendini bir attı şöyle gelir gelmez. Benim de farklı işlerim var. Onları halledeceğim. Yemeklerim dünden vardı. Sabah da yapmış gitmiştim. Kuru fasulye yaptım. Yanına bir pilav yapacağım. Şimdi bunu da yaparsam hepsi birlikte ziyan olur, yenmez. Böyle bakalım, tekrar görüşürüz kızlar.